Bütün bunların yanında muhalefet kesimi ne yapıyor? Kısaca ona da bir değerlendirme cümlesiyle temas etmiş olayım. Altılı masa olarak nitelenen muhalefetin kümesi ilk toplantısını yanlış hatırlamıyorsam on iki Şubat iki bin yirmi ikide yaptı. Altılı masa toplantısını. Bugüne kadar yine yanlış hatırlamıyorsam sekiz tane toplantı yaptı. Bir üretim var mı? Güçlendirilmiş parlamenter sistem söylemi dışında somut proje olarak nitelendirebileceğiniz bir üretim, bir bakış, bir perspektif, bir vizyon var mı? Siyaset toplanmak, yemek yemek, birbirini karşılamak, uğurlamaktan ibaret değildir. Bu siyaset de değildir. Bu adab-ı muaşeret bizim örf adetlerimizle ilgili davranış biçimleri. Siyaset başka bir şey. Siyaseti üretebilmek için, proje üretebilmek için Genel Başkanımızın, değerli Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi dertli olacaksın, dertli. Bu toprakların aşığı olacaksın. Bakışın böyle değilse, bunu içselleştirememişsen proje üretemezsin. Hani soruluyor, nedir projeniz? Ne diyorlar? Geliyor gelmekte olan. Geliyor gelmekte olan. Ya ne yapacaksınız? Yani Türkiye'nin <clears throat> sorunları, elbette ki sorunlarımız var. Her şey çözülmüş. Öyle bir iddiada değiliz. Ama ne yapacaksınız? Geliyor gelmekte olan. Yani dam üstünde saksağa vur beline kazmayı. Bu siyaset tarzı değil. Değerli kardeşlerim, iki bin yirmi üç seçimlerine doğru hızlı bir şekilde gidiyoruz. Çok önemli. Her seçim önemli. Elbette ki bu seçim çok daha önemli. Tarihi bakımdan önemli. <clears throat> Çünkü iki bin yirmi üç seçimleri aziz milletimizin Kurtuluş Savaşı'ndan sonra en kıymetli kazanımı olan Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yılının son seçimi, iki bin yirmi üç seçimleri. Bu bakımdan tarihi anlamda son derece önemli bir seçim. Gene iki bin yirmi üç seçimleri Cumhuriyet'in kuruluşunun ikinci yüzyılının ilk seçimi. Bu bakımdan da tarihi anlamda önemli. Ve elbette tarihi anlamda önemli olan bu seçim, siyasi anlamda çok daha önemli bir seçim. Türkiye ivme almış. Kimilerinin hayallerini aşarak, akıllarını durdurarak beklenmedik yerlerde milletimizin yüreğine su serpecek tarzda icraatlar gerçekleştiriyoruz. İşte az önce söz ettim. Kuzey Irak'a ve Kuzey Suriye'ye terörist odaklara silahlı kuvvetleri hani ansızın gelebiliriz şeklinde Cumhurbaşkanımız ifade ederken kimileri bunu tiye alıyorlardı. Ve bunu gerçekleştirdik. Bu ivme, bu perspektifi Türkiye kaybetmemeli. Bunu sürdürebilecek kadrolar tekrar güven tazelemeli, tazelemeli, yetki almalı. Ben inanıyorum ki aziz milletimiz feraset sahibidir, sezgileri güçlüdür. Doğru olanı, iş üreteni, vizyoner olanı, milletin çıkarına ter dökenleri iyi tanıyor, tanıyacak, takdir hakkını da, egemenlik hakkını da o doğrultuda kullanacak. Buna inancımız tam. Son olarak konuşmamın bu aşamasında bir konuya daha değinip diğer fasla geçeceğiz. Bakın ne güzel burada. Çok dinamik gördüm sizleri. Başı açık kapalı, istediğiniz giyim tarzında tercihinizi yapmış, burada buluşmuşsunuz.